Arkadaşlar hayırlı günler. Honda Civic silindir kapağını söküyoruz. Şimdi söktüğümüz zaman göreceğiz contayı ne derece yakmış, ne yapmış, ne etmiş, ne zarar vermiş meydana çıkacak arkadaşlar. Evet, yağ su karıştırma var bak. Yağ çubuğunu çektiğimiz zaman bir şey yok. Daha yeni yeni başlamış bu. Bakın. Yağ çubuğunda daha bir şey yok. Daha yeni yeni başlamış. Üst kapağı açtığımız zaman üst kapaktaki manzaradan belli yani. Yeni yeni karıştırmaya başlamış suya da. Pekmez kıvamına ulaşmış yani. Şimdi böylelikle arkadaşlar triger kapağımızı falan açıp trigerimizi, egzantrimizi söküp ondan sonra kapak saplama cıvatalarımızı söküp işlemimize devam edeceğiz. Kapağımızı dışarı alacağız. Göreceğiz ne var ne yok.
Otur otur ya. Boğuşuyorsunuz. Ne yapalım kardeşim? Devam ediyoruz. Baban gelmemiş. Yok gelmedi.
İşim vardı benim. Başka bir şey vardı. Hayır. Ne yapalım? Alfa geldi mi? Pazar ya. Akşam geldim yine ya. Saat Ben de yaptım. Yok. Ne yaptın abi? Buralarda yazın her benim burada seyirciye çıkamıyor. Ofiste bir iş vardı. Eczane başında bir iş var. Biz de hallettik. Ardından ben bizim var ya bir tane erkek. Onun korumalı işi vardı ya. Onu koydum. Ben şöyle oldu. Arkadaşım demiş, yani benim oğlum koruyor. Ne yaptın beslemiş şimdi? Yanında geldi. Abi bir kere ben ne yaptım? Şu kadar bir şey oldu. Abi erkek oldu. Ayağım hoşuma gitti ama Eskiden de
Evet arkadaşlar, kapak saplamalarımız da söküldü. Şimdi birazdan kapağımızı dışarıya alacağız.
Ama balıklar var.
Manzara çıkacak bakalım, ne var ne yok, nereden yakmış, ne yapmış, ne etmiş, hepsi meydana çıkacak.
Hani güçlü olmasına gerek yok da yine abi ister abi. Her türlü yapıyor bak. Sakalları makalları var abi. Ya neler var? Erkek
Göğüsleri aldı.
Göğüslerini aldırmış. Yani çıplak fotoğrafları var. Güzel. Oğlum bir tane erkek şey olmuş. Erkek. Ha? Öyle mi? Yarıştım yani.
İki civata kaldı değil mi?
Dışarı çıktığı zaman 250 lira para veriyor. Ya bunlar işte erkek hormonları ilaçla erkek hormonunu çeviriyorlar. Tamamen hormonlar erkek gibi çalışıyor. Yani değişiyor sistemi. Yumurtalıklarını dışarı alıyorlar. Buradaki sinirlerle dalga yapıyorlar. Testin içine. Dalga çalışıyor yani. Hani böyle bir olduğu zaman.
Siz konuşun konuşun, dalga çalışıyor.
Ha? Yani bu kayıtlar Bilmiyorum ki, görmedim ki. Kayıt alıyor.
Ondan sonra diyorlar abi arkada konuşulanlar çok ilginç sohbetler diyorlar. <laughs>
Ciddi. Dinlemiyordum abi sen kayıt yapıyorsun. Farkında değilim abi. Yemek sepeti gelmiş. Yemek söylüyorum. Öyle abi 25 tane lahmacun, 4 tane dürüm. Yemek sepeti Türk'ten ABS kayıtlı değil mi?
Evet.
Kiracının çok geliyor ya. Süleyman abi sen ne yapıyorsun? Var mı gelişme? Valla ben çalışıyorum ya. Çalışıyor musun? Ben çalışıyorum. Seçiyorum da. Yok sen seçiyorum.
Dur bakalım işte.
Ha?
Yemek sepetinde bu aralar
Güzel o zaman abi.
Neler yaptım
Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi her tarafı söktük. Şimdi kapağımızı dışarıya alacağız. Dur. Şunu alalım. Heh.
Yok yok, bu aynı hepsi.
Heh.
Tamam.
Aşağıda bir tane hortum tutuyor. Aynen gevşetmişsin sen onu ama yerinden çıkmamış.
Çıkart contayı Enes.
Burada var.
He? Aha, oradan vermiş. Buradan yakmış. Oy oy. Bak. Şuradan yakmış.
Buradan yakmış hacım. Tamam. Evet arkadaşlar, silindir kapak contamızı yakmış. Aradan belli zaten şuradan. Şimdi silindir kapak contasını toplayacağız. Topladıktan sonra Allah'ın izniyle bir şey kalmayacak. Bu aracımızın kapağı rektifiyeden geldi. Şimdi biz kapağımızı toplayacağız. Üst tarafımızı da temizledik. Şimdi silindir kapağımızı da görelim arkadaşlar. Silindir kapağımız da bu arkadaşlar. Biz bunu toparladık şu an. Rektifiyesi oldu. Burada bir borumuz vardı. Metal borumuz. Metal borumuzda da kırık vardı. Onun kaynağını da yaptırdık. Contamızı koyup silindir kapağımızı toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Contasını koyalım Enes'im. Yerine koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar aracımızı toplamaya başlıyoruz. Silindir kapağımızı oturtacağız üzerine. Evet, silindir kapağımız da geldi. Evet. Aynen. Yerine geçti Enes. Yükseklere oturdu şu an. Yukarıdan aşağıya doğru oturt kardeşim. Tamamdır. Tamamdır. Şu arkadaki hortumları takalım Enes. Şu hortumları sonra zor takarsın çünkü. Arkadaki hortumları takalım. Kapak saplamalarını sıkalım. Şu alttan bağlantı ayağı var ya, demir. Demirini sıkalım. Onun kelepçesi üzerinde mi Enes? Aynen kardeşim. Evet. Silindir kapağımızı aracın üstüne oturttuk arkadaşlar. Yani bu saatten sonra saplamalarını takacağız. Ondan sonra bütün bağlantılarını bağlayacağız. Şimdi ilk başta arkadaki o küçük hortumdan başladık. Daha sonra üzerini kapadığımız zaman oralara el sokmak zor oluyor. O takılı Enes. Ha, çekeyim diyorsun, alttakini takayım ondan sonra.
Aynen kardeşim. Tamamdır. Tamamdır kardeşim. Güzel. Şu aşağıda hava hortumu var bir tane Enes. Şu arkada bir tane hava hortumu var. Onu da oturtalım yerine. Tamam. Şimdi arkadaşlar saplamaları koyuyoruz. Kapağımızı sıkacağız. Tamamdır. Bir tane eksik anahtar cıvatamız var. Ha, o da burada. Tamam. O da burada kardeşim. Onu da koyalım biz. Evet arkadaşlar. Koydum koydum.
Orada her gün
Koydum. Ben koydum.
Böyle.
He, yani kulak cıvatası. Onu şimdi sıkma ama onu tam kapağı sık, ondan sonra sık. Evet arkadaşlar, kapağımızın saplamalarının boşluklarını aldık. Şimdi saatlik kolumuzla sıkıyoruz.
Helal Enes, sık sık. Koparsa da burada kopsun. Tamamdır arkadaşlar, kapağımız tamam. Şu anda kapağımızı sıktık güzelce bütün saplamalarımızı. Şimdi egzoz manifoldumuzu da yerine oturttuk. Egzoz manifoldumuzun cıvatalarını bağlayıp işimizin devamını getiriyoruz. Ondan sonrasında işte fişlerimiz, soketlerimiz, müşürlerimiz, su hortumlarımız vesaire bu tip şeylerimiz bağlanacak. Sonrasında trigger kayışımızı bağlayacağız. Sente ayarımızı yapacağız. Ondan sonrasında arkadaşlar sibop ayarımızı yapacağız arkadaşlar. Evet, egzoz manifoldumuzun cıvataları da takıldı. Şimdi onları da sıkalım. Boncuk boncuk. Şıkır şıkır işleyecek makine Allah'ın izniyle. Tabii arkadaşlar bu arabayla bitirdikten sonra bir de test sürüşü yapacağız biliyorsunuz. Test videolarımız var. Bizim meşhur test videolarımız, araçlarımızı yaptıktan sonra test çekiyoruz. Test videomuz da olacak yani Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Birçok yerimiz bağlandı. Enjeksiyonlarımızı falan da bağladık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bu aracın arkadaşlar bobini de arızalı. Bobini de tamir edeceğiz. Bobini de değiştireceğiz. Onun videosunu da ayrı bir video olarak çekip yayınlayacağım. Onu da izlersiniz. Nasıl sökülüyor, nasıl değişiyor. Şimdi bobin dışarıda sökülmüşken içini dağıtacağım. Onu da değiştireceğiz. Onu da izlersiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar aracın sibop ayarına başladık. Sibop ayarını yapıyoruz. Trigerini falan taktık yerine. Bu aracın triger sentesini merak ediyorsanız eğer, bazı arkadaşlarımız yazıyor. Usta keşke kayışı bağlarken triger sentesini falan da gösterseydin diyorlar. Triger sentesini merak eden arkadaşlar, Honda 1.4 ES motor toplama videomuz var kanalımızda. Orayı seyredip triger sentesine bakabilirler. Şimdi arkadaşlar aracımızı toparladık hemen hemen. Su hortumlarını falan taktık. Az bir işimiz kaldı. Sibop ayarını yapıyoruz. Sibop ayarını yaptıktan sonra üst kapağımızı kapatacağız. Üst kapağımızı kapattıktan sonra da yağını suyunu koyup marşımıza basacağız. Gördüğünüz gibi az bir işimiz kaldı. Şu anda sibop ayarımız yapılıyor. Allah'ın izniyle marşımıza basacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sibop ayarımızı da bitirdik. Sibop ayarımızı bitirdikten sonra üst sibop kapak contamızı da taktık. Şimdi gaz valflerini yerine oturtuyoruz. Ondan sonra aslında hava filtremizi falan bağlayacağız. En son olarak buradan distribütörümüzü bağlayacağız arkadaşlar. Hani ne dedik biliyorsunuz, distribütörümüzün içinde bobinimizde arıza var. Onu değiştireceğiz. Artı onu değiştirme videosunu da ayrı bir video olarak yayınlayacağım demiştim. Yayınlayacağım arkadaşlar. Yani distribütörü çıkartıp veyahut da kapağını açıp distribütörü nasıl söküyorsunuz, takıyorsunuz onu göreceksiniz orada da. Bobini nasıl değiştirirsiniz. Burada az bir işimiz kaldı. Şimdi birazdan ben distribütör videosunu çekip ondan sonrasında Topkapı'ya gidip bobinimizi alacağım. Sonra gelip bobini toparlayıp aracımıza monte edip marşına basacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz sibop ayarımızı falan yapmıştık. Her şeyimizi bağladık. Kapağımızı falan takmıştık. Ondan sonrasında arkada gaz valflerimizi bağladık. Gaz valflerimizi bağladık. Hava filtremizi falan her şeyimizi bağladık. Eksik bir şeyimiz kalmadı. Aracımızın suyunu da koyduk. Şimdi arkadaşlar bobin değiştirecektik. Biliyorsunuz bobini de değiştirdik ve bobini değiştirdikten sonra distribütör o-ringini falan değiştirerek bobinimizi de yerine taktık. Şimdi arkadaşlar değiştirme, yani bobini değiştirme videomuzu da ayrı bir video olarak yayınlıyorum. Onu da izlersiniz merak ediyorsanız nasıl değiştiğini. Şimdi aracın marşına basıyoruz. Enes kardeşimiz geçti direksiyona. Enes'in bas marşa kardeşim benim.
Evet arkadaşlar. Aracımız şu anda çalıştı. Makine saat gibi şu an. Ses mes gayet güzel. Şimdi aracımız arkadaşlar olduğu yerde çalışacak. En azından olduğu yerde bir 4-5 saat çalıştıracağız. Aracı izleyeceğiz. Araçta ne var? Yani su kaynatma var mı? Su eksiltme var mı? Hortumlarından kaçak var mı? Herhangi bir yerinden yağ kaçağı var mı? Silindir kapağı yaptık çünkü üst contasından oradan buradan yağ kaçırır veyahut da bir hortumdan su kaçırır. Burada bunun testini yapacağız, analizini yapacağız. Olduğu yerde çalıştıracağız aracı bir 2-3 saat. Fan açıp kapatacak. Ondan sonrasında arkadaşlar bu araçla yola teste çıkacağız. Yola teste çıkacağız. Yola teste çıkıp yolda da bir deneyeceğiz aracı. Daha sonrasında da müşterimize teslim edeceğiz. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Veyahut da burada sonlandırmayalım videoyu. Aracı biraz test edelim. Tekrar devam edelim. Herhangi bir sorunumuz var mı yok mu? Çalışırken radyatör kapağını falan açalım. Bir bakalım fanımız falan açsın kapasın. Ondan sonrasında sonlandırırız. Evet arkadaşlar. Biz bütün testlerimizi yaptık. Aracımızı çalıştırdık. Fanımızı açtı kapattı. Herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı unutmayalım. Videomuzun sonunda kutucuklar açılacak arkadaşlar. Kutucuklardan ortadaki Yağız Oto amblemini tıkladığınız zaman abone oluyorsunuz. Diğer kutucuklardan da izlemek istediğiniz videomuzu seçip izleyebilirsiniz.